Nuriş ya, sen anlıyor musun bundan yavrum ya?
Aa, nerede anlayacağım? Oklava gibi tahtaları koymuşlar Semoş. Anlasam ne olacak? Elim düştüm ya. Bak ilaç sürdüm elime.
Tamam.
Yapamam ki.
Yavrum düştün de gözünle göreceksin daha gördüklerini söyle.
Gözüm. Vallahi ne bileyim, baksana koymuşlar. O ince çıtalar herhalde o siyah şeylere takılacak.
Bir sürü siyah şey var.
Demin bak. Bak bakalım oklava gibi. Onlar da nasıl girecek öyle? Öyle girmesi lazım.
Semoş abla!
Ay Allah seni kahretmesin
Aa,
Ben geldim.
yürü.
ödümüzü kopardın ha Pakize.
Ay hoş geldin.
Ne yapıyorsunuz kız?
Niye Gel gel hadi.
Kapıya niye vurmuyorsun?
Niye çalmadın kapıyı?
Niye çalayım kapıyı?
Çalmadın.
Hırsız mıyım ben?
<laughs> Al buzdolabının kapağını kapat, açık kalmış.
Allah'ım yarabbim. Kapat, açık kalmış bulduk ha.
Hah, açıldı.
Kapattım. Kapattım.
Tamam haydi kıracak vallahi. Haydi gel haydi.
Gel Pakize gel.
Ne oldu?
Bir şey olmadı. Bunu yapamıyorum Pakize ya.
Niye?
Ne bileyim ben.
Ne bileyim ben bilemedim.
Ne bileyim ben?
He. <laughs>
O ne kız?
Kız yavaş.
Allah.
Ay! Ay oturamadım.
Nereye atladım?
Kız dur.
Anam.
Bugün sizi belediyede gördüm ben.
Bu
Belediyede mi?
Ha.
Ne belediyesi kız?
Ne bileyim ben? Aşağı belediyede. Azıcık kız sen de.
aman Pakize. Bir yerleşemedim zaten ben de.
Ne yapıyorduk belediyede biz?
Abi buranın tapusunu üstüne alıyordu herhalde.
<laughs> Allah seni ne yapmasın.
Sen daha gitmedin mi kız?
Gitmedim daha, buradayım 2 hafta.
Ah Pakize, ah, biz bunu aldık ama.
Pakize, sen anlıyor musun bunu, yapabilir misin?
Ha? Yaparım ben onu ya.
Tamam, Nuriş.
Baksana oklava gibi bir sürü sopa koymuşlar oraya.
Niye?
Ne bileyim ben, dolap olacak o raf böyle raflı dolap olacak.
Börek açmak için almadınız mı onları Semiha abla?
Yok.
Yok.
Ne için o?
Bu
Ha, olur olur.
alıp ne olur?
Ne olur bu? Ne olur?
Bilmiyorum Pakize vallahi.
Raf olacak Pakize ha burada. Bunları görebilir misin bilmiyorum, bir bak bakalım Pakize. Pakize.
Ha!
Sen de yukarı tavana bakıyorsun. Ha Pakize buraya bak, buraya. Burada kağıt bak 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 burada. Ha.
Ver bakayım.
Bir bak bakalım.
Aynısını babam aldıydı bunun, dur.
<laughs> Ay yaşadık Semoş, hadi.
Aynısını baban mı aldı?
Ha!
Haydi.
Nereden aldı baban?
Şey Sabancı'dan aldıydı.
Samancı'da mı?
Ha!
Ay, başka
Semoş abla. Ha!
Nereye gidiyor?
burada nereye gidiyor?
Ne bileyim ben.
Kağıdı da ters tutuyor bu ha.
Yok be. Ha!
Ha, o tarafına bak.
Biliyorum ben ters tuttuğumu.
He, gene ters tutuyor Pakize.
Yo.
Çevir çevir öbür türlü.
Böyle mi?
Öbür türlü.
Düz ya.
Düz değil, öbür türlü çevireceksin. Ha şimdi doğru. Yanlış yanlış kuracaksın altında.
Yazı tersten yazıyor.
<laughs> Yok, senin gözler öyle görüyor da ondan.
Allah.
Niye ben şaşım bakıyor?
<laughs> Tavana bakıyorum biraz. Sen bize şunu kur da.
Allah'tan yere bakmıyorum.
<laughs>
Sen yere bakıyorsun ama.
Yere bakan yürek yakan bak neler biliyor görüyor musun?
Yere bakan yürek yakan. Neler biliyor, bilmediği bir şey yok vallahi.
Aynen.
Anan ne yapıyor anan? İyi mi?
Anam iyi davar sallıydı.
<laughs>
Ne yapıyorduk?
Semoş abla çek şu ayaklarını be.
Aha. Hadi tak bakalım nasıl takıyor.
İyi ki Pakize geldi Semoş.
Hmm.
Vallahi.
Aynen.
Bu ne yazıyor?
Pakize nasılsın yazıyor. Tanıyor musun sen buranın sahibini?
Yo.
He.
<laughs> Seni yazmışlar.
Pakize bugün çok güzel giyinmişsin. Şıkır şıkır geliyorsun bu sıralar.
Hmm.
Evet senden güzelim ben.
Aynen. Zaten sen güzelsin.
Çirkinsin de.
Boylu poslu manken gibisin. Baksana maşallah.
Ha. Kimileri bana çırpı bacak diye. Kim o?
Desin desin.
Kim o?
Desin.
Kim o?
Manken gibisin manken maşallah.
Ne bileyim ben kim o? Pakize.
Ha.
Komşular mı diyor?
Ne bileyim ben.
İyi, iyi, iyi Pakize bak bu akşam işimize yaradı bizim. He. Anam bir sürü tahta koymuşlar bu Semoş'un da işleri.
Niye?
Ne bileyim ben oklava gibi.
Ne bileyim ben.
Oklava gibi bir sürü tahta koymuşlar.
Bırak sen bırak yapamazsın sen bırak.
Ben yaparım Semoş abla sen bırak.
Babası almış ya aynı şeyi ben yaptım diyor baksana.
Kim atıyor?
Ki, şey diyorum ya.
Ne atıyorsunuz be?
Bir şey atmıyoruz. Bir şey sen atıyorsun.
Oklava gibi sopaları koymuşlar baksana.
Samancı'da bu ne arıyor? Samancı'dan aldık diyor.
Zamancıdan aldık diyor. <laughs>
Odunu sen mi aldın Semoş abla? Burada odun vardı.
Pakize.
Aşağıda aşağıda.
Pakize dur bakalım saat.
Yok burada da vardı.
<laughs>
Pakize kaç saatte kuracağım bunu bakalım saat tutacağım.
Ha bundaymış ya.
<laughs> Olmuyor öyle olur mu canım?
Öyle değil öyle değil.
Arasına çıtı bak Semoş taktı.
<laughs>
Arasına çıtı girecek ama.
Vay.
Ay. Ay.
Gitme.
Oy.
Ay bu Pakize halim ha.
Ay Allah. Uy ölecektim Hamza.
Ay Pakize.
Ay.
Semoş abla ya. Bir daha öyle hareketler yaparsan daha evine Gelmem bak.
Tamam canım, özür dilerim.
Burada kürtaj yapıyoruz.
<laughs>
Yardım edeyim dedim.
Bu
Hayır.
Orada bir şey yok, düz kağıda bakıyorsun. Çevirsene Pakize.
Nasıl kağıda bakacağım başka, düz kağıda bakarak yapacağım zaten.
Öbür tarafına baksana, resimli yeri öbür tarafında.
Niye? Ha boş mu bura?
He. Gene ters tuttum Pakize. Ya öbür türlü çevireceğim.
Sen de beğenmiyorsun bir şey be.
<laughs>
Allah Allah, çok biliyorsun alıyorum.
Sen dolabı kur bize de. Sen biliyormuşsun ya.
Ha.
Kağıda bakmana da gerek yok zaten.
Bir bakayım, belki ustalığı vardır.
Ne, yok yok. Dedin ya babam aldı aynısını kurdum diye.
Ha.
<coughs>
Babam taktı, ben kurdum.
Baban taktı, sen kurdun.
Ne bileyim ben.
Görmedin mi nasıl kurulduğunu?
Yok, göstermiyorlar bana.
Allah'ım ya Rabbim ya. Mustafa da yok evde, gitmiş gelmemiş daha.
Ah, ayağını durma be.
<laughs>
Pis kopmuş yatağıyla orada.
Niye kız, sen benim oğlumu beğenmiyor musun?
Yok.
Allah Allah.
Neydi o?
Ha.
Neydi o? Feridun'u istiyor Feridun. Ya öyle Pakize ne yapıyorsun sen ya?
Ha.
Kırdın döktün.
Takıyorum.
Hiç oraya girer mi o?
Nereye gidecek başka?
<laughs> Ay Pakize dur. Şuraya geleyim bakayım. Göreyim iyice. Yardım edeyim diyeceğim ama benim de parmağım yaralı, düştüm ya.
Sen boşunla kalbi yaralı.
Kim yaralamış onun kalbini?
Allah ya. Ha.
Ne yapıyorsun öyle Pakize? Bak bak kuruyor bu vallahi. Anlıyorsun sen bu işten Pakize.
Ha.
<laughs> Oo, bir yandan kırıyor bir yandan kırıyor.
Ne oldu?
Pakize sabah biz bunu kaç saatte kuracağız bakalım seni.
Ha. Ben buradan bunu sokuyordum, sen oradan bak böyle yaptın.
Kendin kurdu.
Dokundun ona çocuk.
Ben dokunmadım, bir şey yapmadım.
Kolunla dokundun ona.
Bir şey yapmadım sen.
Dokundun bak, yok gördün mü bak. Dur şöyle takayım.
<laughs> Burada burada bak. Ha, al.
Dur.
Al. Pakize.
Dur.
<laughs>
Sokacağım şimdi. Ha. Ya var mı ya?
Ya ne yapacağım Pakize?
Girmiyor.
Girer o. Sen görmüyorsun da ondan.
Aa! Ah.
Sen görmüyorsun da ondan.
Ah, soktum hani.
Semoş da tuhaf tuhaf dolaplar alıyor, böyle raflar alıyor. İlla odun olacakmış.
Odun seviyor.
<laughs> Oklava gibi. Gitmiş buna para vermiş. Sanki bahçede odun yok.
Sen öpücük mü veriyorsun? Ha?
<laughs>
Sen öpücük mü veriyorsun aldığın yere?
Odun dolu bahçede gitmiş bunu almış bir de. Oklava gibi baksana.
Sus kız.
<laughs> Aferin sana Pakize. Kuruyorsun valla.
Ben kuruyorum sen bozuyorsun be.
Ellemiyorum ben Pakize.
Bırak. Elleme.
Kendim kuruyorsun, kendim bozuyorsun. Zorlanma o kadar Pakize, zorlama kendini. Merdiven gibi bir şey oldu bu.
Ha.
<laughs> Dışarıda kedilere merdiven.
Ne? Ne oldu?
Ay.
Niye dokunuyorsun benim yaptığıma? Çek elini.
Kafama geliyor baksana.
Kafan orada ne işi var?
Ay. Alemsin Pakize. Ha.
Hah, girdi.
<laughs> O küçükler ne için Pakize?
Onlar senin için yollamışlar.
Ay. Ne yapayım ben onları?
Bana bir tane keserle bir tane balta getir.
Neden?
Bak bunu uzun yapmışlar. Gördün mü bak.
Oraya olmayacak. O böyle arasına olacak.
Sen getir, ben öyle yaptım.
Olmaz.
Ya sen getir.
Pakize o öyle olmaz. Bak böyle arasına girecek bunlar. Bak buranın yeri.
Yok yok öyle değil. Bak bunu böyle koydun mu? Bunu buradan keseceksin. Nerede?
Olmaz.
Dur. Bunu buradan yok. Buradan keseceksin.
Ne yapacaksın?
Keserle çakacağız.
<laughs> Pakize olur mu hiç, ona göre kesmiş yapmış onlar.
Hayır be.
Olmaz.
Ben öyle yaptım.
<laughs> Aa.
Evet bunu böyle koyuyorsun.
Yok yok.
Ha bak uzun gördün mü?
Olmaz.
Bu bu kadar olacak.
Böyle araya girecek ya, bu raf olacak böyle.
Kimin arasına girecek?
<laughs> Böyle
Sen ne biçim konuşuyorsun benimle be?
dolabın arasına girecek böyle.
Yok be böyle olacak.
Pakize.
Ne ben çok biliyorsan öyle yap ya.
Semoş gene bugün pancar pişirdi biliyor musun?
Pancar deme bana be. Pancar deme bana.
<laughs> İki torba pancar aldı bugün.
Sus be.
Pakize gelirse dedi pancar kavurayım dedi ona.
Ne yaptın?
Bozdum.
Niye dokunuyorsun?
Ben dokunmadım ki Pakize.
Niye bozuyorsun?
Aa.
O kadar uğraştım ben.
Tüh.
Allah Allah. Bak gördün mü oynam.
Kendin kırıyorsun Pakize.
Ben kırmadım bak ne güzel yaptım ben.
<laughs>
Bak vurdum mu ses geliyor gördün mü?
Allah seni ne yapmasın. Ne?
Ben yapıyorum sen bozuyorsun ya. Semoş abla.
He.
Ya getirsene bana.
Ne?
Ya.
Yağı ne yapacağım ben?
Ya ya.
Yok yok yağ sürmez o.
Girmiyor.
Girmiyor diyor.
Uğraşacağım.
Uğraşıyorum abi bozuyor bir de ya. Kıskanıyor beni.
Benim üstüm. <laughs>
Dur bakayım.
Duruyorum zaten.
Pakize onu kurudun mu seni yarın gezmeye götüreceğim söz.
Ben kuruyorum zaten abi bunu görün bak kurdum ya.
Hani yamuk yumuk olmuş biraz, götüreceğim.
Götüreceğim mi?
Nereye istiyor?
Aa bunda kaç tane yer var saysana Pakize.
Nerede?
Aa bunda.
Ne o?
Kız aa buraya bak, aa buraya.
Sen oraya bakıyorum ya.
Tamam.
<laughs> Biraz tavana bakıyorum.
Ha. <laughs> Kaç?
Ne?
<laughs>
Ne gülüyorsunuz be?
Kız kaç tane bu şey takma yeri var onu say dedim sana.
O Pakize onları görürse Allah.
Bir.
Yanlış bakıyorsun yanlış.
Yanlış yan tarafına bak.
İki.
<laughs>
Üç. Dur be.
Bu başında hiç sağ solu ol.
Dur.
Kız şimdi kızdıracaksın, dolabı da kurumadan gidecek bu.
Sen demin niye balta istiyordun? Sanki balta mı istiyordun?
He.
Çubukları yanlış yollamışlar.
Böyle ölçüyor. Bununla bu kısa diyor, kesecekmiş.
Bak gördün mü?
Bak.
Bak ne kadar uzun.
O, dur kafama mafama vurursun sonra. Şey
Kafan orada ya. Burada ne işi var kafanın?
bana bak.
Ha, sağa bakıyorum ben.
Saydın mı?
Neyi?
Anam yeminle bak böcek ölüsü gördün mü?
Hı.
Bak.
Bak. Bunu buraya koyduğun zaman gördün mü? Bakıyorsunuz mu?
Tamam da o ona değil, o ona değil yavrum.
Ona aralara gelecek o.
Ya bir dinle.
Aralara gelecek o.
Bir dinle.
Dinliyorum da yavrum yanlış söylüyor.
Araları dereleri iyi biliyorsun sen.
Yanlış ha.
He.
Bak bunu buradan keseceğim baltayla.
Olmaz.
Keserle buraya koyacaksın. Oradan çakacaksın ki alttan çıkacak.
Yok yok. Yavrum yok.
O küçükler niçin diyor. Bu sana yapmışlar onu diyor.
Karnını açma.
Ne var?
Pancari.
Pancar.
Pancar deme be.
Ana. <laughs>
Vallahi bak sinirlendirmeyin beni ha.
Evde ne yedin?
Pancar.
<laughs>
Seboş deyince niye kızıyorsun? Anana kızmıyorsun pancari deyince.
Semoş ablanın yemekleri güzel oluyor ya. Geliyorum ben de. Ne var diyem? Pancar diye bak.
Kim diye?
Sen diyen.
He. Ne yapayım?
Değişik yemek de yapıyor bazen canım. Fasulye de kavuruyor.
Et pişirdim söyle.
Ha, ha, ha.
<laughs>
Kim? Et mi pişirdiniz?
Buzlukta <laughs> buzluktaki yok yok.
Yok yok. Şaka yaptık şaka yaptık.
Ha?
Buzluktaki köfteleri çıkardı o.
Ana.
Bugün yedi yedi.
Semoş abla bıraksana yapacağım ya.
Yedi.
<laughs>
<laughs>
Semoş abla çek böyle.
Dur yavrum otur otur. Şaka yaptık sana.
Semoş yedi köfteleri.
Şaka yaptık şaka.
Bu da aynı anlamın bacakları gibidir ya böyle. Anam gibi ha böyle.
Doğru diyorum valla. Çarpık bacaklı yine.
Semoş abla çubuk versene.
Sen
Al.
Ver.
Al.
<laughs>
Ver.
Al.
Ha ver.
Senin sevgilinin adı neydi? Pakize.
Dur az deliği göremiyorum.
Ay anam.
O değil, o değil.
Bu ince be.
Bunu takacaksın, al al bunu takacaksın.
Ters yaptım herhalde.
Sen biliyorsun neyine takacağım ha.
Bunu takacaksın.
Aa!
Bak kuruyor Pakize vallahi.
Kurar o.
He. Aferin sana Pakize. Aferin kız. Maşallah. Bak. Tutayım mı?
Niye?
<laughs>
Yok.
Devrilmesin.
1, 2, 3, 4.
Beş. Allah Pakize gözümü çıkaracaksın ya.
Ne oluyor be?
Gözümü çıkaracaksın ya.
Niye çıkartayım gözünü?
Oraya değil o. Pakize.
Ha?
Oraya değil, öbür tarafı.
Az bir şey demiyorum ben, dur. Her işime karışıp durma.
Öbür tarafı. Orası ayakları. Allah yavaş.
Ya kaç elimin altından.
Sen beni gözümü zaten elim sakat, bir de gözümü sakatlayacaksın.
Kaç elimin altından sen de.
E kaçtım, buradayım zaten.
Yavrum o tavana kadar gidiyor ya öyle. Pakiz. Ne yapıyorsun? <laughs>
Bunu kurdum ben, bu kadar bu.
O sallananlar ne?
Evet.
Buraya çamaşır asıyor.
Olmaz, onu tutturmak lazım onu.
Etek asıyor. Tutuyor tutuyor. Bak düşmüyor.
Olmamış olmamış daha.
Düşer yavrum, düşer. Onları da tak hadi yavrum.
Takamıyorum. Bu bu kadar.
Yoruldun değil mi?
Yok buraya eteği koydum, buradan aşağı sarkıyor.
Yok be, o üstüne bir şey koymak için.
Yok şimdi yok zaten, evet. Koyunca olacak ama. Tamam bu.
Tamam neyse, Mustafa yapar onu. Gerisini.
Ha.
He.
Bu bu kadar.
Yoruldun, eline sağlık.
He. Mustafa yapar, Mustafa.
Mustafa deme bana be.
Tamam demiyorum demiyorum.
Vallahi bak.
Tamam tamam. Bak Reşit Baba orada ha.
Ha.
Reşit. <laughs> Kendin söyle, kendin eşit.
Reşit Baba hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben gidiyorum.
Gitme kız, oturak.
Gitme, otur.
Yok gidiyorum.
Daha karpuz kesecektik daha.
Gelirim sonra. Sizi.
Neden? Yavaş dur, düşme. Şunu çekeyim.
Senin karpuzun mevsimi geçmiştir, yenmez.
Niye, çok güzel karpuz.
Ha güzel ama artık yani köslemiştir. Hadi ben gidiyorum.
Hadi selam söyle anana. Annenle de gel bir gün, tamam mı?
Olur olur.
Pancar yemeye.
Tamam. Pancar deme be bana. Ben gidiyorum.
Pancari ye pancari.
Pancar deme.
İyi, et pişirir sana o zaman, et yemeye gel.
Olur.
Tamam.
Ha.
İyi hadi güle güle.
Hadi bay bay.
Selam söyle annene, gene gel.
Onun da sana var.
Aleyküm.
Semoş abla.
Semoş abla.
Semoş gitti gene kim bilir nereye.
Nereye?
Bilmem.
Ne bileyim ben.
Sen terlikleri gene yanlış giyme. Birini mor birini turuncu.
Ben öyle seviyorum. Sende renk körlüğü var be. Ben gidiyorum, Semoş ablaya söylersin.
Tamam, selam söylerim. Yarın gelirsin gene.
Ha.
Feridun odada, Feridun geldiydi.
Nereye geldi?
Odada.
Hani?
Daha orada yatıyor bak. Yaptım şaka şaka.
Ne kandırıyorsun be beni? Ben gidiyorum.
Hadi güle güle. <laughs>